Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeni banyoya gidiyoruz.
Bugün Toca Life Mutlu Aile çekeceğiz.
Brookhaven'ın iyi okulları var, birçok parkı var, yürünebilir bir bölge.
O zaman başlayalım.
Onların istediklerini düşündüğümde burası tam olarak
Evet.
Ay sonunda geldik ya eve.
ise toplam bütçemiz bir nokta bir milyon dolar. Tek sorun, Anna'nın çok uzun bir olmazsa olmazlar listesi var ve onları her gösterdiğim evde yeni bir madde eklediklerini fark ettim.
Gerçekten. Şöyle açayım çık çık. Hadi girelim.
Aa, bu çok şirin.
Ya bakalım ne bulmuşlar.
Kapıyı kapatayım.
İki katlı, çok güzel.
Neyse üst kata gidip üstümüzü
Gerçekten güzel.
Burası harika bir yer.
değiştirelim ya.
Köşe arsası var.
Gerçekten.
Bir blok ötede göl var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
beş dakika sonra.
Bu çok tatlı.
Öyle değil mi?
Evet, merhaba.
Sarılalım sarılalım.
Merhaba, nasılsınız?
Gel bakalım, işte böyle.
Evet. Bir blok ötede Murphy Candler Parkı ve gölü var. Tamam.
Arkadaşlar böyle gösterebilirim çünkü biraz
Harika bir
Anladım.
böyle
Bunu çok sevdim.
Evet.
bekletmem lazım. Videoyu durdurursam video
Dışarıdan nasıl görünüyor?
Avluları sevdim, maviyi sevdim.
duruyor yani. Devam edemiyorum o yüzden.
Evet, dış görünüşü çok iyi.
Özür dilerim.
Tamam.
Dört yatak odası, üç banyo ve bir bodrum katı var.
Artık her zaman çekeceğim bu
Aa, bunu sevdim.
Hadi bakalım.
oyun şeyi.
İçeri gelin.
Aa, burası güzel.
Evet, çok hoş.
Arkadaşlar şunu kaldıralım.
Çok ferah ve havadar.
Yüksek tavanlar.
Evet.
Harika.
İçeri girince yemek odası, oturma odası, mutfak evin arka tarafını kaplıyor.
Evet üst kata gelirler. Ay üstümüzü değiştirelim ya gerçekten.
Sol tarafta başka bir yatak odası daha ve dolabı var.
Ay anne okulun ilk günü ya.
Tam bir ebeveyn banyosu var ama şu an ofis olarak kullanılıyor.
Vallahi. Kızım ne oldu tanıştı?
Yukarıdaki bir ek yatak odası ve iki tam banyo var.
Ay kızım ne oldu tanıştın mı birileriyle?
Açık ve ferah. Bunu sevdim.
Evet, beğendim.
Evet anne.
Hadi bakın
Evet, çok temiz.
Bir tane kızla tanıştım.
bakalım.
Adı da Ayşenur.
Şömineyi beğendim. Çok güzel bir manzarası var.
Hı hı.
Hmm, tamam.
Büyük mutfak.
İyi anlaşan arkadaşlarına kızım.
Duvar tezgahlar. Tamamen yeni ankastreler, altı göz ocak.
Şikayet gelmesin, diğer sınıfında hep şikayetler geldi.
Her şey yeni. Doğrudan taşınılabilir bir ev.
Evet, ev hissi veriyor ama tamamen beyaz bir mutfağı sevmem.
Ay tamam gıcık etmesinler o zaman Allah Allah. Sus kızım öyle olmaz Allah Allah.
Bu evi gezerken taşınmaya hazır bir ev olduğunu görüyoruz ama Anna'nın tarzına uygun hale getirmek için bazı yenilemeler gerek.
Uf, tamam baba ya. Üstlerini değiştirirler.
İşte şimdi zorlukları görüyoruz.
Evet, çok net görüyorum.
Hı hı. Tamamen beyaz bir mutfağı sevmiyorsun.
Hayır.
Ne renk görmek isterdin?
Somon pembesi ya da yeşil tonlarını seviyorum.
Aa,
Daha çok doğal, biraz da loş bir mutfak istiyorum. Bu benim için önemli.
yani ahşap mı?
Ahşabı seviyorum. Sanki biraz taş fırında pizza yapacakmışsın gibi bir his versin
Tamam, tamam.
Anladım.
istiyorum.
Burada bana ihtiyaç duyulacak gibi.
Evet, kesinlikle. <laughs>
Baktığımda yirmi bin dolara bu dolapları boyayıp tezgahları değiştirebiliriz.
Tamam, tamam.
Hadi burada biraz daha dolaşalım. Her yere keşfedelim.
Üstlerini değiştirirler.
Burada bir banyo var.
Vay.
Ofise ya da yatak odasına açılıyor.
Şöyle kapısını da örteyim
Nasıl kullanmak isterseniz.
Tamam, burası güzel.
dolapların ya.
Hadi yukarıyı da gezelim.
Harika.
İki misafir odamız burada ve hemen yanında çift banyosu var.
Ay niye örtülmüyor ya?
Evet.
Hı.
Evet ve boyutu iyi.
Ve bu tarafta çamaşır
Ay Elisa'yı da
Hı hı.
odası ve ana yatak odası bulunuyor.
uyuttum. İyi yapmışsın aşkım.
Büyük.
Aa, burası çok güzel.
Evet.
Çok geniş değil mi?
Neyse hadi gidelim.
Yani burada büyük boy yatak ve bolca alan var.
Evet. Hı hı.
Tamam.
Banyoya taşınıp ve ne düşündüğünüzü söyleyin.
Anne.
Bu harika.
Evet, küveti beğendim.
Ne bağırıyorsun kızım ya?
Aslında gerçekten güzel.
Hadi aşağı inelim.
Kardeşin uyuyor ya.
Size arka bahçeyi ve terası göstereyim.
Ay tamam, özür dilerim anne.
Evet.
Hadi oturalım.
İşte burada güzel boyutta bir teras.
Vallahi ay telefonumu alayım.
Aa, burası güzelmiş.
Aşkım benimkini de getirir misin?
Huzurlu, yeşillikler
Tabii.
Evet.
içinde. Bunu sevdim, evet.
Hmm.
Burası mahallenin en üst noktası ve fiyatı dokuz yüz seksen beş bin dolar.
Arkadaşlar gelen seslerden özür dilerim.
Ama mutfak dolaplarının rengini ve tezgahları değiştirmek istiyorsunuz.
Televizyon açık.
Bu da yukarıda yaklaşık yirmi bin dolarlık bir masraf çıkarır.
Ve abimle annem mutfakta. Konuşuyor.
İyi bir rakam ayırmanız sebebiyle bütçenizin içindesiniz.
Neyse oturalım. Ay şeyin senin telefonunu vermeyi unuttum ya.
Sizce burası uygun bir ev mi? Teklif verelim mi? Ne dersiniz?
Evet, beğendim ama yenileme yapmamız gerektiği fikrine çok odaklanmış durumdayım.
Üf, tamam. Anne ya çok sıkılıyorum.
Hı hı.
Başka mahallelerde neler var onları da görmek isterim.
Anne Ber
Bu ev Lake'de olsaydı.
Berrak diye bir arkadaşım da var.
Kesinlikle.
Berna da var. Ay anne Berna diye bir arkadaşım var.
Evet, nasıl aradığımız şey o. Tamam.
Onunla görüşebilir miyim?
O zaman ofise dönüp tüm ilanları tek tek gözden geçireceğim.
Çıkabilir miyim dışarı?
Bakalım neler var. Yarın müsait misiniz?
Bilmiyorum kızım.
Evet,
Evet.
Ee,
evet.
Yarın tekrar çıkalım çünkü bu ev elden gitmeden karar vermeliyiz.
çık baba. Çıkabilirsin kızım.
Harika.
Tamam. Ama çok geç gelme, tamam mı yani? Hava kararmadan geleceksin. Tamam mı? Tamam baba. Yay. Ay, çok merak ediyorum ya. Annem gile de yalan söyledim valla. Erkek arkadaşımla buluşacağım. Hmm. Part ikide görüşürüz.